Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben Büyük Usta Alex Ipatov. Dünya Kupası devam ediyor ve sadece Şenal Vahap değil, Mustafa Yılmaz da üçüncü tura geçti. üçüncü turda Fabiano Caruana'ya karşı yarışacak. İkinci turda da Mustafa awonder Liang'a karşı oynuyordu. awonder güçlü ve genç bir büyük usta. O da Amerikalı, iki bin altı yüz e, falan. E, Mustafa onu tie break'lerde de yenebildi. E, bu video için Mustafa'nın on sekiz hamlelik galibiyetini seçtim. Hadi bakalım. Mustafa Yılmaz siyah taşlarla oynuyordu. awonder Liang beyaz taşlarla. awonder at F üç oynadı. D beş, E üç. Büyük ihtimalle awonder ana varyantlarına girmek istemedi. At F altı, C dört, E altı. Mustafa sağlam oynuyor. At C üç, fil D altı. Başka hamleler tabii ki mümkündü. Yani siyah C beş oynayabilirdi, fil E yedi, at B D yedi. Yani her şey mümkündü. Mustafa fil D altı oynadı. B üç ve C beş. Mantıklı. Yani siyah merkezin kontrolü alabilir. Yani beyaz ona böyle bir izin verdi ve Mustafa tam bunu yapıyor. Fil B iki, at C altı. Yani siyah gelişmesini devam ediyor ve taşlarını gayet aktif yerlere koyuyor Mustafa. C D beş, E D beş ve D dört. Beyaz onu bir şekilde oynamak zorunda. Oynamazsa eğer büyük ihtimalle siyah D dört kendi sürebilir. Olabilir. Um, awonder D dört oynadı. Yani beyazın fikri ne? Yani D C beş almak. Ondan sonra siyahın izole bir piyonu olur D beşte. Mustafa hemen aldı C D dört, A D dört ve böyle bir standart piyon zinciri oldu. Konuştuğumuz gibi siyahın bir izole bir piyonu var D beşte. Zayıflıktır. Ama e, siyahın taşları daha aktif. Yani mesela şu fil çok aktif B sekiz H iki çaprazında. Şu fil de aktif burada. E, beyaz fil iki kısa rok yaparsa eğer, bazen böyle varyantlar oluyor. Fil H iki şah, at G dört, vezir H dört, vezir H iki mat. Um, beyaz ne yapmak istiyor? İzole piyona karşı um, oynarken normalde e, taşlarını e, değiştirmek istiyoruz. Um, planlar şu. Yani siyah aktif oynamak istiyor, beyaz e, taşlarını değiştirmek istiyor. Kısa rok attı Mustafa. Fil E iki. Hem siyah hem beyaz gelişmesini devam ediyor. A D dört. İlginç bir hamle. Um, Niye Mustafa yaptı emin değilim. Büyük ihtimalle şey düşündü. Beyaz vezirle alırsa eğer vezir merkezde iyi kalmaz. Belki siyah tempoyla yani kale E sekiz, file beş oynayabilir. Ondan sonra D dört olur. Ben hemen kale E sekiz düşünüyordum mesela. Ama her neyse bakalım Mustafa ne yaptı? A D dört, vezir D dört. Çok sağlam bir e, pozisyonu var beyazın. Yani beyaz yedi hamlede nasıl kaybetti? Yani merak ediyoruz. Bakalım. Kale E sekiz gayet e, yani sağlıklı ve mantıklı bir hamle. Siyah yeni bir taşı oyuna getiriyor. Ve ondan sonra büyük ihtimalle file beş ve D dört sürmek istiyor. Yani zayıf piyondan kurtulmak istiyor. I wonder kısa rok atmadı. Büyük ihtimalle atmak lazımdı bir şekilde. Niye? Çünkü siyahın gelişmesi güzeldi ve beyazın şahı hala merkezde kalıyordu. Ama yapmadı bunu I wonder. Kale D bir oynadı. Evet, şu piyon zayıf. Ama biliyoruz en, en önemli şey satrançta şahın güvenliği ve beyaz bunu bu maçta unuttu. Ne yaptı Mustafa? File beş, daha önce bahsettik. Vezir D üç ve fil G dört. Mustafa inisiyatifini hissetti. Daha pasif oynayabilirdi fil E altı ama yani çok çirkin bir hamle olurdu. Niye? Çünkü şu fil pasif kalırdı ve yani beyaz kısa rok yani fil F üç oynardı ve siyah artık e, pasif kalmak zorunda kalırdı. Mustafa bunu istemedi. Fil G dört oynadı. Fil G dört, at G dört. Şimdi beyaz şu piyonu alabilir. Ama konuştuğumuz gibi en önemli şey şahın güvenliği ve beyazın şahı hala merkezde. Vezir D beş aldı I wonder. Beyazın bir piyonu daha var. Ama vezir H dörtten sonra böyle bir mat fikri oldu siyahın. Vezir F iki. Beyaz kısa rok atamaz mat yüzünden H ikide. Başka bir şey yapmak zorunda I wonder. G üç oynadı. Ama G üçten sonra bazı kareler zayıf kaldı. Mesela F üç ve H üç artık zayıf. Onun yerine belki vezir F üç beyaz oynayabilirdi. Ama bilgi, bilgisayar diyor ki mümkün değil. Güzel bir taktik var. Fil C üç şah, fil C üç ve kale E üç şah. Artık beyaz piyonla alamaz. Mümkün değil. Vezirle alırsa da vezirini kaybedecek. O yüzden vezir F üç beyaz oynamadı. G üç oynamak zorunda kaldı. Vezir F altı. Yine de siyahın mat fikri var F ikide. Şimdi beyaz kısa rok atarsa sanki yani mantıklı bir hamle ama ondan sonra siyah taşını kazanacak. O da mümkün değil. Yani çift saldırı oldu. Hem mat saldırı hem yani at düşüyor beyazın. Vezir D iki oynadı o yüzden I wonder ikisini korudu. Ama ondan sonra siyah son kaleyi oyuna getiriyor ve artık Siyahın bütün taşlar oyunda ve beyaz pozisyonu tutamıyor. Yani vezir E ikiye mesela giderse at düşecek tempoyla, at D beş beyaz oynarsa ve beyaz tam bu hamle oynadı. Kale D beş var ve bu maçta e, I Wonder terk etti. Yani vezirle şunu alırsa mat, almazsa da yani hepsi düşüyor. Ve böyle bir şekilde Mustafa I Wonder'ı yendi siyah taşlarla. Ondan sonra bir maç daha kazandı ve üçüncü tura geçti. Mustafa'yı tebrik ediyoruz ve Fabiano Caruana'ya karşı başarılar diliyoruz. Teşekkürler arkadaşlar ve görüşürüz.